Merhaba arkadaşlar, E-Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Instagram'daki arama geçmişimize daha detaylı bir biçimde nasıl bakarız onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere burada arama bölümünde arkadaşlar daha önce yaptığımız aramaları görüntüleyebiliyoruz. Fakat burada yer almıyorsa veyahut da daha detaylı bir biçimde bunları görmek istiyorsanız Instagram profilinize girin. Sağ üst köşedeki profil simgesine tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Daha, daha sonra üstte sağ üst köşede bulunan üç çizgiye yani menü ikonuna tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar üçüncü sırada hareketlerin diye bir bölümün yer aldığını görüyoruz. Hareketlerine dokunun. Burada arkadaşlar en altta e, yakındaki aramalar diye bir seçenek var arkadaşlar. Yakındaki aramalar bölümüne tıkladığınızda artık arama geçmişinizi buradan daha detaylı bir biçimde görüntüleyebilirsiniz. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.